Ya Şükran.
Efendim canım?
Şu damadına söyle bir ev bulup çıkıp gitsin artık ya. Canıma tak dedi be. Ya her sabah kalkıp onu böyle salonda uyurken görünce ateşim çıkıyor, nabzım yükseliyor. Gıcık oluyorum ya.
Söylüyorum şekerim, söylüyorum da bir yerden bulamıyor ki ev tutacak parayı.
Bana bak, 2 gün sonra Ramazan başlıyor. Ben çekemem bunları Ramazan boyunca ha.
Tamam Mehmet. Yani sen de bana bağırıyorsun. Ben mi getirip koydum onu salona?
Sen yüz vermesen ben hiç almayacaktım onları eve.
Allah Allah! Hep suçlu ben oluyorum nedense.
Ramazan'da burada kalamazlar Şükran. Kötü söz söyletip orucumu bozdurur bu damat bana.
Allah'ım ya Rabbi.
Bak Şükran, ne yapıp edip bunları göndermeliyiz buradan. Ben Ramazan boyunca damadın horultusuyla uyanamam sahura.
Mehmet.
Efendim?
Senin şunlara bir ev tutacak kadar paran yok mu kenarda köşede? Borç olarak versen de gitseler. Ne dersin hayatım ha?
Hayatta olmaz. Ben o parayla Ayvalık'a yerleşeceğim.
Sanki hemen yerleşeceksin. Kadir ödeyemezse Hülya maaşıyla öder sana.
Şükran, ısrar etme, tamam mı?
Aman iyi. O zaman bütün Ramazan çekeceksin damadını. Sahurda yedireceksin, iftarda yedireceksin. Sen çalış, o yesin.
Çok da yer şimdi bu ya.
Hem de nasıl yer? Vallahi hoca iftarı okumasın diye dua etmeye başlamazsak iyidir.
Kaç para lazım olur bunlara?
Bilmem ki. İlk kira, depozit, emlakçı. Vallahi 1,5 falan tutar herhalde.
Tamam. 1,5 milyarı borç olarak vereceğim. Yeter ki şu Ramazan'ı bana zehir etmesinler ya.
Al canım kahveni.
Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
İyi oldu İpek'in gitmesi. Hidayet sevinir şimdi görünce.
Ya tabii tabii. <laughs> Sevinir sevinmez mi adamcağız?
Kadir çıktı değil mi erkenden ev bakmaya?
Çıkmıştır. Ben hiç rastlamadım, görmedim.
Bugün inşallah tutar bir ev.
Tutmaz mı canım, o kadar para verdin.
Bak, eğer o parayı da götürüp borç harç ödemeye yatırsın, vallahi bu sefer sopayla döverim onu. Bana bak Hülya, söyle o kocana parayı vereceğim ama bir ay içinde geri ödeyecek, tamam mı?
Tamam baba, çok teşekkür ederiz. Sana da yük oluyoruz ama.
Tamam tamam, kibarlığa gerek yok. Nerede Kadir? Sabah erkenden fırlayıp gitmiş gene.
Bilmiyorum, işi vardı herhalde.
Çocuğum 1,5 milyar yeter mi sana? Yetmezse söyle babana, ona göre ayarlasın.
Yeter anne yeter. Belki fazla bile gelir.
Hadi ben çıkıyorum.
Hadi canım, güle güle, iyi işler.
Teşekkürler tekrar babacığım.
<laughs>
Anneciğim.